Bir zamanların efsane takımı SS'ler diye lakabı olan şimşek gibi bir çarpan Eskişehir'in fırtınası vardı. Eskişehirspor vardı arkadaşlar. Ligimizden bir Eskişehirspor geçti diyebiliriz yani. Tarihinde birçok kupaya imza atan, birçok başarıyı imza atan bir takım. Ligde 3 defa ikinci olmuş Süper Lig'de. TFF 1. Lig'de 2 defa kupa kaldırmış. Playoff'ta bir daha kaldırmış arkadaşlar. Birçok kupası olan ve Türkiye tarihinin en fazla kupa kaldıran 5. takımı arkadaşlar. Eskişehirspor şimdilerde ise Bal Ligi'ne kadar düştü arkadaşlar. Amatör Bal Ligi'nde mücadele ediyor. Bu içeriğimizde arkadaşlar sizlere Eskişehirspor'un 2016-2017 küme düşmeden önceki bir önceki sezonda muhteşem bir kadrosuyla playoff aşamasına kalıp playoff'larda elenerek çıkamaması ve üzücü bir şekilde veda etmesi ve ertesi sezon ise küme düşmesi olmuştu arkadaşlar. Bu takımı eğer TFF 1. Lig'de o sezonki kadrosuyla olsaydı Eskişehirspor 5 sezon boyunca ne yapardı? Görüp bakalım arkadaşlar. Şimdi bunu yapacağız sizlerle beraber. Her bölümde olduğu gibi arkadaşlar bu bölümümüzde de challenge'lar olacak. Eskişehirspor'u TFF 1. Lig'den çıkartmak, şampiyon çıkartmak birinci challenge'ımız. 3 tane kupa kaldırmak, ardından UEFA kupalarının organizasyonlarına katılmak ve bir UEFA organizasyonlarında kupa kaldırmak olacak. Bu challenge'larımızı da tamamlayabilecek miyiz? Bakıp göreceğiz. Eskişehirspor'un başına geçtik. Eskişehirspor bakalım ne yapacak? Yeni teknik direktörüyle, kendimizle bu başarıyı elde edebilecek miyiz? Göreceğiz arkadaşlar. Kadromuzu ayarlayacağız. Her şeyimizi ayarlayacağız. Gördüğünüz gibi Eskişehirspor'un başındayız. Ve muhteşem bir kadromuz var. İlk sezonda çıkarız diye umut ediyorum. Şimdi takımı şöyle göstereceğim arkadaşlar. Rod Boffin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Rod Boffin, Akeminko, Hakan Çinemre, Bilal Aziz, Kaan Konak, Hürriyet Göçer, Yücer arkadaşlar, Hasan Acar, Hasan Ayaroğlu, Engin Bekdemir, Enes Akgün, Ofedu, Berkay Dabanlı, Ramazan Övüç, Andaç Güleryüz, İsmail Erdoğan, Kaan Gül, Felix Michel, Semih Şentürk, Bruno Mezenga, Axel Meya, Dorukan Tökgöz, Feyzi Yıldırım, Kamil Ahmet Çörekçi, Kayacan Erdoğan, Ekrem Kılıçaslan, Tarık Çamdal, Fıratcan Üzüm, Murat Uçar, Uğur İnceman, Erkan Zengin, Bedirhan Altınbaş. Görüyorsunuz arkadaşlar. Kadromuz bu şekilde ve Eskişehirspor'un şu anki bütçesi 12 milyon arkadaşlar. Bununla da bakacağız. Nasıl bir transfer politikası. Önceliğimiz arkadaşlar bu kadroyla ilk sezon oynamak. Rebuild kariyerinde ilk sezonumuzu oynayıp daha sonraki sezonumuzda arkadaşlar transferler yapacağız. Süper Lig'e çıkmak için elimizden geleni yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Şimdi geçiyoruz arkadaşlar. Şöyle bir kadromuzu ayarlayalım. Antrenöre yetki verdim. Şöyle bakıyorum. Uğur İnceman, Engin Bekdemir olabilir arkadaşlar ama Zana 3 var. Andaç Güler Yüz olsun orada. Şura şöyle Murat Uçar, Kaan Konak, Erkan Zengin'i alacağım oraya arkadaşlar. Erkan Zengin bizim için daha iyi olabilir. Semih Şentürk, Erkan Zengin. Evet, Erkan Zengin arkadaşlar. Şöyle Murat Uçar yerine de Kaan Konak olabilir mi? Kaan Bek'miş arkadaşlar. Bedirhan Altınbaş var. Tarık Çamdal. Evet. Kaan Konak şöyle şey olsun arkadaşlar. Yedek kulübemizde dursun. Fevzi Yıldırım yerine. Semih Şentürk'ümüz. Aksel Meya var. Bruno Menezes var. Arkadaşlar Ramazan Övünç yerine alıyorum bunu. Muratcan Üzüm. Kaan Gül. Ofedu. Şöyle Rob Boffin'i de alıyorum arkadaşlar. Şöyle. Rob Boffin. Tamamdır. Berkay Dabanlı yerine de arkadaşlar şuradan Hakan Çinemre olsun. Şöyle bir kadromuzu kurduk. Hürriyet varken arkadaşlar o olmaz. Hürriyetimiz var çünkü orada. İlk senenin sonuna geçiyoruz şimdi. İlk sene sonunda bakalım ne yapacak takımımız. Nasıl başarılı olacak göreceğiz. Senenin sonunda nasıl bir oyun olacak. İnşallah çıkarız TFF 1. Lig'den. Umudum bu yönde. Bakalım görelim. Ligin sonuna geldik arkadaşlar. Bakıyoruz şimdi ligin sonunda Nasıl bir sonuç ortaya çıktı? Eskişehirspor Süper Lig'de arkadaşlar. Tekrardan Süper Lig'de 67-67 arkadaşlar. Çok çekişmeli gitmiş. Avarajla şampiyon olmuşuz. Muhteşem bir şey ya. Gerçekten helal olsun Eskişehirspor oyuncularına. Çıktılar lige. Süper Lig'de Eskişehirspor. Tekrardan Eskişehirspor Süper Lig'de başardık. Bakalım şimdi bir de asist sıralaması, gol sıralamasında Axel Maye arkadaşlar 19 gol atmış. Dorukan 12, Erkan 12, Semih Şentürk 19 atmış. Eskişehirspor'dan oyuncular asist sıralamasında Erkan Zengin 11 asist. Axel Maye 9, Uğur İnceman 8, Dorukhan Tökgöz 6 arkadaşlar. Güzel bir sonuç. Bireysel ünvanlara bakalım arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz bütün oyuncular bizden. Sezonun takımında ise Kamil Ahmet, Dorukhan, Axel Meya yer alıyor arkadaşlar. Şimdi bir de <clears throat> reytinglere bakıyoruz arkadaşlar. Rod Boffen 69 reytinge yükselmiş arkadaşlar. Hakan Çinemre 65'te kalmış. Felix 70 overall olmuş arkadaşlar. Kamil Ahmet 71'de. Bedran Altınbaş 66 olmuş. Hürriyet 68'e düşmüş arkadaşlar Hürriyet ya. Yaşı 30 olduğu için. Uğur İnceman 68. Erkan Zengin 68 arkadaşlar. Semih Şentürk 70. Dorukhan Tökgöz 77'ye yükselmiş 75'ti. Aksel Meya 71'de kalmış. Ekrem Kılıçaslan 62. Ofedu arkadaşlar 66. Uğur Uçar 66. Fıratcan Üzüm o da 64'e düşmüş. Tarık Çamdal 66'ya düşmüş arkadaşlar. Bruno Menezga 68. Engin Bekdemir 68. Feyzi Yıldırım 65. Ramazan Övüç 62. Hasan Ayaroğlu 28 arkadaşlar. Hasan Ahmet Acar 55. İsmail Erdoğan 67. Enes Akgün 59'da kalmış. Berkay Dabanlı 63'te kalmış. Kaan Gül 63. Kaan Konak 65. Bilal Aziz 64. Kayacan Erdoğan. Bu 70 olmuş arkadaşlar. Bu oyuncunun niye bu kadar overall'u çok artmış? Oynamadı bir de bu oyuncu. Jeremy Akeminko 69 arkadaşlar. Böylelikle bitirdik arkadaşlar İlk sezonumuzu. İlk sezonda şampiyon olduk. Süper Lig'deyiz. Diğer sezona geçiyoruz. Bakalım diğer sezonda Süper Lig'de ne yapacağız? Challenge'larımız vardı. Challenge'larda arkadaşlar Süper Lig'e şampiyon olarak çıkmak vardı. Süper Lig'e şampiyon olarak çıktığımız için Challenge'ımızı tamamladık. İki kupa kazanacağız arkadaşlar. O iki kupadan birini kazandık şu an. O da biri tamam, diğeri tamam değil. Avrupa kupalarına katılma ve Avrupa'dan bir kupa kazanma challenge'ımız arkadaşlar. Onlar duruyor. Diğerlerini de geçeceğiz. Bakalım bu sezon Süper Lig'de neler yapacağız. Süper Lig'e çıktık arkadaşlar. Süper Lig'de ilk başta hemen transferimizi yaptık. Barış Kök'ü aldım arkadaşlar Şanlıurfa Spor'dan. Geç potansiyelli bir oyuncu. Sol bekimiz sıkıntılıydı. Sol bekimize 74'lük bir oyuncu getirmiş olduk. O yüzden bu oyuncuyu kadromuza kattık Eskişehirspor'da. Bakalım. Ve ikinci transferimiz de Piyanist Sisto oldu arkadaşlar. Alanyaspor'dan Sisto'yu aldık. Kadromuzu güçlendirmeye çalışıyoruz. Kanat oyuncularımızı daha çok güçlendirmeye çalışıyoruz. Kadromuzda önemli oyuncular lazım. Süper Lig'de mücadele edeceğiz çünkü. Bakalım Piyanist Sisto ne yapacak Eskişehirspor'da? Göreceğiz. Sisto takımımızda. Transfer daha yaptık arkadaşlar. Sivasspor'dan Ahmet Musa ve Antalyaspor'dan Sam Larsson aldık. Kadromuzu güçlendirmek için önemli isimler arkadaşlar Eskişehirspor için. Bakalım. Artık bu kadar transfer yeter. Sezonun geri kalanında bu transferlerle oynayacağız arkadaşlar. Süper Lig'deki ilk maçımız için çok heyecanlıyız. Bakalım yeni sezona başlamadan önce kadromuz bu şekilde arkadaşlar, görüyorsunuz. Axel Meya, Piyanisisto, Ahmet Musa, Dorukhan Tokgöz, Sam Larsson, Hürriyet Gücer, Barış Gök, Kamil Ahmet Çörekçi, Jerry Akeminko, Felix Michel ve Ruth Buffen arkadaşlar. Kadromuz bu şekilde olacak. Bakalım sezonun sonuna kadar devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım ne olacak? Eskişehirspor nereye kadar gelecek? Göreceğiz. Arkadaşlar sezonu tamamladık. Bakalım sezonu kaçıncı bitirmişiz? 14. İyi arkadaşlar. Yani iyi bence. 14. bitirdik. İyidir yani. 43 puanla Fenerbahçe şampiyon olmuş. Sisto 15 asist. Görüyorsunuz arkadaşlar. Sisto'yu aldık. Gerçekten 15 asist yapmış. Gol sıralaması. Pardon, Sisto 15 gol atmış. Asist sıralamasında Sam Larsson, Uğur İnceman, Dorukhan Tokgöz yer alıyor. Güzel. Ziraat Türkiye Kupası'nda arkadaşlar yarı finalde elenmişiz ya. Gerçekten Ziraat Türkiye Kupası'nda yarı finalde elenmişiz. Avrupa Kupası'nın sadece birazcık Yanından geçmişiz. Olsun. Diğer sezona geçeceğiz bakalım. Diğer sezonda ne olacak? Göreceğiz. Bu challenge'ımız başaramadık şu an challenge'ımızı. Şu an bir challenge'ımızı yapamadık arkadaşlar. O yüzden challenge tahtamıza bakmaya gerek yok. Geçiyoruz diğer sezona. Bakalım diğer sezonda ne yapacağız. Bazı oyuncularımız emekli oldu arkadaşlar. Ve transfer olanlar da var. Kayacan Erdoğan'ı gönderdik arkadaşlar. Berkay Dabanlı'yı da gönderdik. Kaan Konak ve Sam Larsson arkadaşlar emekli oldu. Sam Larsson'un yerine doldurmaya çalışacağız. Kaan Konak önemli bir oyuncu değildi bizim için. O yüzden Sam Larsson yeri dolacak. Bir tane forvet alacağım. Forvetlerimiz 70 altına düştü. O yüzden bakacağız bakalım ne olacak transfer zamanında. İlk transferimizi yaptık. Wilson Smith bizde arkadaşlar. Kadromuza kattık. 77 over'lu bir oyuncu forvet. Forvet hattımızı güçlendirdik. Forvet elimizde çok biliyorum ama arkadaşlar iş yapacak oyuncu lazım. 68 overall'la Ismail'i göndereceğim yani. Bir tane daha oyuncu aldık arkadaşlar. Kalecimiz eksikti arkadaşlar. Kalecimiz Ruth Buffen yaşı ilerledi. Ve o yüzden de arkadaşlar bir tane kaleci transferi yapmak zorundaydık. 77'lik bir kaleci aldım kaleye. Bakalım nasıl olacak kadromuzda. İki oyuncu daha transferi yaptık arkadaşlar. Orta sahayı güçlendirdik. Bir de defansı güçlendirdik arkadaşlar. Buraya geldiğim için mutluyum diyor oyuncumuz. Nottingham Forest'tan aldık. Defans oyuncumuz. Bir transfer daha yaptık. Etebo'yu kadromuza kattık. Emmanuel Etebo. Bakalım Konyaspor'dan aldık onu da. Ne olacak? 70'lik bir orta saha oyuncusu arkadaşlar. Önemli bir futbolcu. Gelecek vaat ediyor. Bir de sol bek aldık takımı arkadaşlar. Groşes. Bakalım nasıl olacak? Kadromuzu güçlendirdikçe güçlendiriyoruz. Bakalım nasıl bir kadro olacak. Ben de merak ediyorum. İnşallah başarılı oluruz. Kadromuzun son hali bu arkadaşlar. Kalede Bazun, Lustenberg, Cerakeminko, Kamil Ahmet Çörekçi, Garisco yeni transferimiz, Emanuel Boateng yeni transferimiz, Dorukan Tokgöz, Uğur İnceman, Piotto Sisto, Weldon Smith arkadaşlar ve Ahmet Musa. Görüyorsunuz bu şekilde bir kadromuz var arkadaşlar. Bakalım nasıl bir kadro ve nasıl bir oyun olacak bu sezon göreceğiz. Şampiyonluk istiyoruz. 3. sezonumuzdayız artık. Son 2 sezonumuz kaldı. Bakalım her şeyi göreceğiz. Sezon bitti ve bakıyoruz arkadaşlar. Sezonun sonunda Trendyol Süper Lig'de 8. olduk. Çok iyi. 57 puan. 101 puanla Fenerbahçe arkadaşlar şov yapmış resmen ya. Çok iyiyiz arkadaşlar. 14. 8. seneye de inşallah 1. Çok güzel.
Gol sıralamasına bakıyorum. William Smith 12'de kalmış. Çok düşmüş ya. Neden öyle kalmış ki? Sisto 12'den geçen sene 15 atmıştı galiba. Bu sezon 10 gol atmış arkadaşlar. Semih Şentürk atmış. 9 gol. Asist sıralaması Dorukan. Dorukan, Uğur İnceman burada yer alıyor. Ziraat Türkiye Kupası'ndan attık bakalım. Elenmişiz ya. Son 16 turu abi nasıl olabiliyor ya? Olsun. Bütçemiz çok az. O yüzden arkadaşlar bu sezonu böyle tamamlayıp gelecek sezon artık bir şeyler yapmamız lazım. Mutlaka Avrupa Kupalarına katılmamız lazım. Son bir sezonumuz kalıyor artık bu sezondan sonra. Bakalım ne olacak. Şimdi geçiyorum. Diğer sezon öncesi bir de oyuncu listelerimizde 76'lık 77'lik kalecimiz 33 yaşına gelip 75 overall'a düşmüş. Hakeminko 73'e yükselmiş arkadaşlar. Hakan Çinemre 68 olmuş overall'u. Emanuel Boateng 28 yaşında oldu. 71 overall'a yükselmiş. 72'lik bekimiz var. Garciz. Russon Berk 74 ama maalesef futbolu bıraktı arkadaşlar 37 yaşında. Dorukan çok iyi. 80 overall'a yükselmiş. 68'e düşmüş Arter. Semih Şentürk 71 overall olmuş. Sisto arkadaşlar 81 overall olmuş. Çok iyi ya. Yıldırım Simit arkadaşlar 80 overall. Rutbofen 67'ye düşmüş. 31 yaşında artık. Hürriyet de 64'e düşmüş. 72 overall olmuş Engin Bekdemir. Ofedu 73 olmuş. Çok iyi Ofedu. Ahmet Musa 73'e düşmüş. Kaan Gül 68. Erkan Zengin o da 73 overall olmuş. Bruno Menezga 73 olmuş. Fevzi Yıldırım'ı da arkadaşlar gönderdik takımdan. Erzurumspor'a transfer oldu. 69 reytingi olmuş o da. Berat Altınbaş 62'ye kadar düşmüş artık. O da futbolu bırakacak. Uğur İnceman o da 73 overall olmuş. Barış Gök arkadaşlar 68 overall'a yükselmiş geri. Muratcan Üzüm düşmüş. O da futbolu bırakacak bu sezon. 64 overall'la.
Enis Akgün, Tarık Çamdal 62 overall'a düşmüş. Aksel Mey 68'e düşmüş. Ekrem Kılıç Aslan da 65 overall olmuş arkadaşlar. Kamil Ahmet Çörekçi 77 overall. 30 yaşına gelmiş ama yükseliyor. Felix de arkadaşlar 66'ya kadar düşmüş artık. O da futbolu bırakır bu sezon büyük ihtimal. İsmail Erdoğan da 71 overall'da. Murat Uçar o da futbolu bırakır büyük ihtimal bu sezon. TT'yi kadromuza kattık. Bek oyuncu aldım bir tane arkadaşlar. Bazı oyuncularımız yollar ayrılmıştı biliyorsunuz. Bir tane de stoper alacağım takıma. Bu sezon aynı kadroyla devam edeceğiz. İnanıyorum bu kadro daha iyi olacak. O yüzden sadece TT ve bir tane de stoper alacağız. Transferi bitireceğiz arkadaşlar. Evet, Abdullah'ı aldık arkadaşlar. Braga'dan transferimiz Abdullahi. Bakalım nasıl bir transfer olmuş olacak. Stoper attığımızda biliyorsunuz yeni transferimiz Ruslanberg başka takıma gitmişti. Transfer teklifi almıştı. Onu sattık arkadaşlar. Bu oyuncumuzu aldık. Orta sahaya bir transfer yaptım arkadaşlar. Orta saha rotasyonumuz da iyi olsun. Onun için Gustavo Homer'i aldık arkadaşlar. Bakalım nasıl bir oyun sergileyecek. O da Eskişehirspor'da bakacağız, göreceğiz. Gustavo Homer. Düşen, çıkan takımlar bu şekilde arkadaşlar. Bakalım bu sezonun sonuna geçeceğiz. Bu sezon başlayacak. Bakalım sezon sonunda ne olacak? Takımımız kaçıncı olacak? Başarabilecek mi? Şampiyon olabilecek mi? Göreceğiz. Ve sezon sonuna geçiyoruz arkadaşlar. Sezon bitti ve bakıyoruz arkadaşlar. Sezonun sonunda Trendyol Süper Lig'de 8. olduk. Çok iyi. 57 puan. 101 puanla Fenerbahçe arkadaşlar şov yapmış resmen ya. Çok iyiyiz arkadaşlar. 14. 8. seneye de inşallah 1. Çok güzel. Gol sıralamasına bakıyorum. Will Smith 12'de kalmış. Çok düşmüş ya. Neden öyle kalmış ki? Sisto 12'den geçen sene 15 atmıştı galiba. Bu sezon 10 gol atmış arkadaşlar. Semih Şentürk atmış. 9 gol. Asist sıralaması Dorukan. Dorukan, Uğur İnceman burada yer alıyor. Ziraat Türkiye Kupası'ndan attık bakalım. Elenmişiz ya. Son 16 turu abi nasıl olabiliyor ya? Olsun. Bütçemiz çok az. O yüzden arkadaşlar bu sezonu böyle tamamlayıp gelecek sezon artık bir şeyler yapmamız lazım. Mutlaka Avrupa Kupalarına katılmamız lazım. Son bir sezonumuz kalıyor artık bu sezondan sonra. Bakalım ne olacak. Şimdi geçiyorum. Diğer sezon öncesi bir de Oyuncu listelerimizde 76'lık 77'lik kalecimiz 33 yaşına gelip 75 overall'a düşmüş. Hakeminko 73'e yükselmiş arkadaşlar. Hakan Çinemre 68 olmuş overall'u. Emanuel Boateng 28 yaşında oldu. 71 overall'a yükselmiş. 72'lik bekimiz var. Garciz. Russon Berk 74 ama maalesef futbolu bıraktı arkadaşlar 37 yaşında. Dorukan çok iyi. 80 overall'a yükselmiş. 68'e düşmüş Arter. Semih Şentürk 71 overall olmuş. Pianisisto arkadaşlar 81 overall olmuş. Çok iyi ya. Yıldırım Simit arkadaşlar 80 overall. Rutbofen 67'ye düşmüş. 31 yaşında artık. Hürriyet de 64'e düşmüş. 72 overall olmuş Engin Bekdemir. Ofedu 73 olmuş. Çok iyi Ofedu. Ahmet Musa 73'e düşmüş. Kaan Gül 68. Erkan Zengin o da 73 overall olmuş. Bruno Menezga 73 olmuş. Fevzi Yıldırım'ı da arkadaşlar gönderdik takımdan. Erzurumspor'a transfer oldu. 69 ratingi olmuş o da. Berat Altınbaş 62'ye kadar düşmüş artık. O da futbolu bırakacak. Uğur İnceman o da 73 overall olmuş. Barış Gök arkadaşlar 68 overall'a yükselmiş geri. Muratcan Üzüm düşmüş. O da futbolu bırakacak bu sezon. 64 overall'la Enis Akgün, Tarık Çamdal 62 overall'a düşmüş. Aksel Mey 68'e düşmüş. Ekrem Kılıçarslan da 65 overall olmuş arkadaşlar. Kamil Ahmet Çörekçi 77 overall. 30 yaşına gelmiş ama yükseliyor. Felix de arkadaşlar 66'ya kadar düşmüş artık. O da futbolu bırakır bu sezon büyük ihtimal. İsmail Erdoğan da 71 overall'da. Murat Uçar o da futbolu bırakır büyük ihtimal bu sezon. 62 overall. Transferimiz gerçekleşti arkadaşlar. Transferde adım adım atıyoruz. İleriye gidiyoruz. Bakalım göreceğiz neler başaracağız. Bu sezon artık çok önemli arkadaşlar bizim için. Avrupa kupalarına katılma bir şansımız olmuş olabilir diye düşünüyorum ben. 5. sırada bitirdik çünkü. Mabien buyu kadromuza kattık. Sheffield United'dan arkadaşlar. Kadromuz güçlenmeye devam ediyor. Mabiemmo transferiyle de sağ kanadı 83'lük bir oyuncuya devrediyoruz artık arkadaşlar. Semih Şentürk'ten 83'lük bir oyuncu 2.600 milyona mal oldu bize arkadaşlar. Son sezonda patron çıldırdı arkadaşlar. Transfere doymuyoruz. Lusamba'yı aldık bu sefer de. Bakalım Lusamba'yla da neler yapacağız.
Göreceğiz. Orta saha rotasyonu için çok önemli bir futbolcu. Lusamba 79 overall'uyla Siltaş Pendik Spor'dan aldık onu da. Sezona geçiyoruz. Bakıyoruz. Düşen çıkan takımlar bu şekilde. Yeni sezonda neler yapacağız bakacağız arkadaşlar. Yeni transferlerimizi yap. Patron çıldırdı demiştik. Gilberto'yu aldık getirdik. 80 overall'luk bir oyuncu arkadaşlar. Standard'den aldık arkadaşlar. Fransa Ligi'nden. Gilberto çok önemli bir futbolcu bizim için. Gerçekten sağ bekimizi çok çok önemli bir oyuncuyla doldurduk. Bakalım sezonda neler yapacağız. Bu arada arkadaşlar maalesef ki arkadaşlar şöyle bir durumumuz var. UEFA Avrupa Ligi'ne katılamıyoruz. Nedeni ise lig yapısından dolayı arkadaşlar. Lig yapısı nasıl diyelim? Arkadaşlar ligde hani nasıl ülkeler sıralamasında ligler nasıl sıralanıyorsa aynı o şekilde bizim de öyle oldu arkadaşlar. Maalesef ki UEFA Avrupa Ligi'ne katılamıyoruz bu sezon. 5. bitirdik ama ülke sıralamasında arkadaşlar 7. sırada olduğumuz için bu liglerdeki 7. sırada olduğumuz için arkadaşlar maalesef ki 5. takımımız UEFA Avrupa Ligi'ne katılamıyor. Biz de UEFA Avrupa Ligi'ne katılamadığımız için maalesef böyle bir durum oldu. İnşallah sezon sonu şampiyon oluruz. Tek temennimiz o yönde. Çünkü burada UEFA Avrupa Ligi'ne gidemedik. Çok üzüldüm bu konuda. Gerçekten sevinmiştim. 5. bitirdik dedik ama olmadı. Nasip değilmiş Eskişehirspor için. Şimdi geçelim. Bir iki transfer daha yapıp sezonu sonuna. Kadromuz bu şekilde arkadaşlar. Sonlandırdık bu sezonun kadrosunu. Defans hattımız bir düşük arkadaşlar. Geri kalan iyi arkadaşlar gene de. Yani şöyle toparlamış olduk en azından kadromuzu bu şekilde yedeklerimizle beraber. Bakalım ne olacak artık bu saatten sonra. Kıyamet koparsa kopar. Eskişehirspor için bu sezonun sonuna geçeceğiz. Bu sezonun sonuna gidiyoruz. Bakalım ne olacak sezon sonunda görüşmek üzere.